The cat is very fast.
Kedi çok hızlı.
The cat is very fast.
Kedi çok hızlı.
Let's ask.
Hadi soralım.
Let's ask.
Hadi soralım.
He is as fast as you.
O senin kadar hızlı.
He is as fast as you.
O senin kadar hızlı.
How much is your speed?
Hızın ne kadar?
How much is your speed?
Hızın ne kadar?
Here you are.
İşte buradasın.
Here you are.
İşte buradasın.
Thanks a lot.
Çok teşekkürler.
Thanks a lot.
Çok teşekkürler.
Broken.
Kırık.
Broken.
Kırık.
How do you say that?
Bunu nasıl söylersin?
How do you say that?
Bunu nasıl söylersin?
Thank you very much.
Çok teşekkür ederim.
Thank you very much.
Çok teşekkür ederim.
Why don't we sit?
Neden oturmuyoruz?
Why don't we sit?
Neden oturmuyoruz?
But you need a social security number, we have to account for it.
Ama bir sosyal güvenlik numarasına ihtiyacınız var, bunun hesabını vermeliyiz.
But you need a social security number, we have to account for it.
Ama bir sosyal güvenlik numarasına ihtiyacınız var, bunun hesabını vermeliyiz.
What did you have?
Elinde ne vardı?
What did you have?
Elinde ne vardı?
No one will miss you.
Kimse seni özlemeyecek.
No one will miss you.
Kimse seni özlemeyecek.
I eat every day.
Ben her gün yemek yerim.
I eat every day.
Ben her gün yemek yerim.
She doesn't know that she is.
Onun olduğunu bilmiyor.
She doesn't know that she is.
Onun olduğunu bilmiyor.
One of the warriors.
Savaşçılardan biri.
One of the warriors.
Savaşçılardan biri.
Truths.
Gerçekler.
Truths.
Gerçekler.
Who do we have?
Kime sahibiz?
Who do we have?
Kime sahibiz?
Hector will stay with us, right Hector?
Hector bizimle kalacak, değil mi Hector?
Hector will stay with us, right Hector?
Hector bizimle kalacak, değil mi Hector?
I have to go to work, see you tonight.
Benim işe gitmem lazım, akşam görüşürüz.
I have to go to work, see you tonight.
Benim işe gitmem lazım, akşam görüşürüz.